Ben de evlat oldum ama hiçbir zaman anneme babama yüz çevirmedim, sırt çevirmedim. Çevirmem de keşke yaşasalar da ayaklarının altını öpsem. Buradan annesi babası hayatta olan evlatlara sesleniyorum. Bir anne bir daha dünyaya gelmez. Bir baba bir daha dünyaya gelmez. Kıymetlerini iyi bilin. Öldükten sonra zaten kıymet bilmenin bir anlamı yok. Siz de bir gün anne baba olacaksınız. Nasıl ki ağlarken anneanne diyorsun, değil mi? Yaşın kaç olursa olsun. Ağlarken ne diyorsun? Anne anne. Değil mi? Anneye de babaya da sırt çevrilmez. Buna Allah bile razı gelmez. Başka bir şey demiyorum.